İsmin neydi?
İrayet Tuncer.
İrayet.
İrayet.
İrayet. Kaç yaşındasın?
75.
75 yaşındasın. Doğma büyüme buralı mısın?
Buralıyız tabii.
Buralısınız.
Annelerimiz Yunanistan'dan geldi, biz buralı doğumluyuz.
Yunanistan'dan göç ettiler, buraya yerleştiniz.
Atatürk zamanında o zaman. Ha. Buraya göçtük.
Hala Rumca biliyorsunuz.
Tabii, Rumca, Türkçeyi bilemiyoruz doğru dürüst.
Rumcayı daha iyi biliyorsunuz.
Tabii Rumcayı daha iyi.
Herhalde o zamanlar...
Bilmiyorduk biz. Hiç okula gittik, oradan öğrendik Türkçeyi biraz.
Yoksa şey yok yani, Türkçe yoktu sizde Hiç.
yoktu. Annem hiç bilmiyordu. Babam öyle hiç bilmiyorlardı onlar. Konuşmuyorlardı. Hep Rumca.
Bu köye yerleştiniz. Neler yaptınız mesela? Siz çocukken nasıldı bu köy?
Bu köy daha iyiydi o zaman.
Daha mı güzeldi?
Tabii daha iyiydi.
Neler yapıyordunuz?
Bizim düğünlerimiz oluyordu çok güzel. Şimdi düğünler hepsi de balo, baloda. O zaman tek tek kalkıyordu, herkes oynuyordu. Çalgıcı tutuyorduk, bir kişi, üç kişi çalıyordu. Bir keman, bir tane dümbek. Öyle, çok güzel oluyordu.
Şimdi artık kalmadı o eski düğünler.
Kalmadı, kalmadı onlar, kalmadı.
Tamam. İrayet teyzeciğim, ben bir şey duydum. Sen çok güzel şarkı söylüyormuşsun Rumca. Benim için söyler misin?
Söyleyeyim.
Tamam.
Nafkat şikindin randayfla, nafkat şikindin randayfla, εχ μία περδί καφούλα, εχ μία περδί καφούλα, σιβαίνουν βγαίνουν τα πουλιά, σιβαίνουν βγαίνουν τα πουλιά, σ' ναζούν τα τρανταϊφύλλα, νιγόι μάνιος τα μαζούνα, κι στο μαντίλι μ' ταβάνα, κι σουν ξιστέλνει μ' τα στέλνα, τα στέλνω χειριτήματα, στα φύλλα μουν τα κλίματα.